İlik'i tanıyor musunuz?
Aysel İlik mi dediniz?
Evet.
Aysel İlik, evet, e, hatırlıyorum galiba. Galiba e, Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde bahsetmişti. E, kışın Erzurum'da soğukta damdan dama atlarken kediler donuyorlarmış. Aysel Hanım da e, bu kedileri toplayıp Heybeliada'ya getirmiş. E, kedilerin soğuktan ölmemeleri için. O dönemler Heybeliada'da yaşayan e, hayırsever zenginlerden, Heybeliada'nın zenginlerinden e, bir bayan Aysel İlik.
Aysel İlik? Ha, şu kaynanasıyla eltisiyle bir sürü uğraşan bir kadın vardı, bir ünlü. O değil mi? Evet evet o. Hatta bu aralar Z kuşağına takmış, yeni nesille uğraşıyor diyorlar. Doğru mu? Ama ilik gibi kadın ya.
Acelem var yalnız. Kim? Aysel İlik. Adalar Belediye Başkanı mıydı?
Evet, e, Aysel İlik kimdir? Aysel İlik değerli hocamdır. Bir. Yeni yaşını sağlık ve mutluluklarla kutlamasını dilerim. İki. Üç. Hocam artık iki Kasım'da gönderdiğim, on iki Kasım'da tekrar ettiğim, lütfen senaryomla ilgili geri bildiriminizi lütfen yapın. Yani ben bir hatırlatayım isterseniz, bir parça, bir ufacıcık bir şeyi söyleyeyim lütfen. Selami'yi zabıtalar benzetmiş, Simit Krallığı'na saldırırken düşlemiştir. Prensesi Ece zabıtanın kafasına susam dökmüş, susamların çokluğundan en altta kalanların yağı çıkmıştır deyip arkası yarın diyorum. Hocam lütfen geri bildirim. Lütfen. Olmuyor böyle.
Arkadaşım Aysel, doğum günün kutlu olsun. Mutlu, başarılı nice yıllar diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Tanıştığımız e, mamızı sağlayan Göksel Arsoy'a vesile olduğu için de onu da çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Tamam.
Tembel bir öğrenci olsam da biliyorum ki söz uçar yazı kalır. Doğum gününüz kutlu olsun hocam. Dur.
Mizah dolu nice yıllar Aysel Hanım. İyi ki doğdunuz.
Mutlu yıllar hocam!